Evet, alemlerin Rabbi Allah'ın izniyle. Zaten Allah bütün bütün dünyaya son bir uyarıcı ee, göndermesi. Korkaklık nasıl aşılır? Ancak Allah'a teslimiyet aşılır. Başka şekilde aşılamaz. Bütün uyanları uyandırmayı bir tek uyanık e, yeter. E, Allah bunun için şey yaptı. E, bize ayet, Kur'an, hakem, bir tane hakem tahsis etti. E, gerçekten oraya giden uyanır. E, bu gençler inşallah ki hmm, uyananlardan. E, bunlar kim? Onlar sokak sokak dolaşıp insanlara İslamiyet'i tanıtmaya çalışarak Allah'a iman etmeye davet eden Alman kardeşlerimiz, Allah yolunuzu açık eylesin. Gerçekten Allah her şeyin üzerinde tanıktır. Gerçekten insanların halini bilir ve onlara e, e, mükafatını asla eksiltmez. Zaten yani zaten şeydir yani iman nuru vermesi en büyük mükafattır ve bunun daha getireceği ne mükafatlar var. Bilgili insanlar sessiz kalırsa aptallar çoğalır. Gerçekten e, bu böyle. E, sessiz kalmamak lazım. Ben bunu ben e, şu anda sosyal medya gibi bir e, çağdayız ve bu burada artık insanlar e, işte bazı şeyler e, insanlar birbirinden uzak olduğu için e, çok daha normalde e, söyleyemeyecek birçok şeyi söylüyor. Kolayca atıyor, tutuyor ve bu durum e, öyle bir e, noktaya getirmiş ki artık gerçekten cehalet, e, cehaleti kutsayan kutsayana. Yani cehalet adam yani bir, gerçekten yüreğini yakan, midesini bulandıran bir olayın bir bakıyorsun dünya kadar taraftar e, taraftarı toplanmış etrafında onu kutsuyorlar. Bu yüzden de Allah'ın bilgi verdiği, öğrettiği kişiler, şahitler asla ve asla yani e, bu kişiler meydan bırakmamalı. Yani biz nuru nasıl doğuracağız? RABBİN ADIYLA. Nuru işte böyle şekilde yani e, Rabbin kelamlarını, öğretileri, nurlu öğretileri onların üzerine göndererek e, zulüm kısmak istediği sesi nara yapar ve bazı ölüler yaşayanlardan daha yüksek sesle konuşur. Maşallah, Allah kalpleri bilir. Eğer siz gerçekten onun yolunda büyük bir e, şeye talip olursanız, büyük bir davaya ancak ona güvenip dayanarak yönelirseniz o sizi gerçekten e, şey yapar. Size mükafatını asla eksiltmez, arttırdıkça artırır. Şu söz mesela, şu kişi bugün son risalette Resulullah nice sözlerini e, söylüyor ve nice zamanda konuşuluyor. Allah'ın takdir ettiği e, zamana kadar, kıyamete kadar konuşmuş olacak. Bak gerçekten nice yaşayanlar e, bu nice zaman önce ölmüş birinin çıkardığı sesin size şeyini dahi çıkaramıyor. Yani en ufak bir e, Yani sanki o ölü o yaşıyor gibi, yani öyle bir durum. Bu yüzden de ee, gerçekten Allah'tan başkasına secde etmeyin. Allah'ın e, birleyen, Allah'tan başkasına e, korkmayan, ancak ona güvenip dayanan e, kişilerden olun ve Allah e, doğruları bilir ve onlara nimetlerini arttırması onun e, zaten müjdesidir ve bakın şu kişi şu gün dahi e, kendisinin üzerinden Allah e, gerçekten hayırlı, faydalı bilgiler insanlara açıklatıyor. Bu yani e, siz gerçekten Allah'ın katındakine talip olun. O iki dünyada da size en büyük mükafat olarak döner. Ee, akıl gibi mal, iyi huy gibi dost, edep gibi miras, ilim gibi şeref olmaz. Maşallah Ali, e, atam Ali, Allah ondan bütün, bütün, bütün Allah'a yönelen, güvenip dayananlardan razı olsun. Ee, Rabbim bahşettiği nimetler. Ee, tabii ki de e, bu e, hepsini baktığımız zaman e, edep, iyi huy, akıl, ilim, yani bunlar hepsinin e, kuşatan, bunun hepsinin çemberi nedir? Hepsinin içine alan hidayettir. Bu yüzden de hidayet nimetlerin en büyüğüdür. Diğerleri onun etrafında, şu zararlı olabilir, şunu alalım, atalım inşallah. Ee, onun etrafında diğerleri her şey e, hesaplanır. Bu yüzden de e, hidayetimizi isteyelim Rabbimizden. Akıl nimetini, değerini bilelim. Gerçekten akıl etmek İslam'daki en temel farzdır. Birinci farzdır. Allah'a güvenip dayanın. Ondan başkası korkulacak kimse yok. Güvenilecek de kimse yok. Rabbimize sığınalım. O üzerimize tanıktır. Gerçekten eğer siz Allah'a güvenirseniz sizi üzerinize geldiklerinde bak şu sesi, şu sadece şu kişinin söylediği şu söz Allah'ın takdiriyle. Allah'ın takdiriyle söylenir elbette sözde. Ve bugün açığa çıktı, şu hale bak. Yani zulüm şunu e, gerçekten yapmak istediler zulüm ve bu kişi bugün o, o zulüm yapanlar hepsi ne oldu belirsiz. İsmi sanı cismi ancak kendisine azap eğer bağışlanma istemiş, öyle bir şey çok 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 e, yani zor bir ihtimal ama bilmediğimiz için öyle bir ihtimal gene açık kapı bırakıyoruz. E, ama bir kimse Allah'a yolda olduğu için bilerek öldüren kişiye zaten Allah cehennemi doğrudan vaat ediyor. Yani o kişilere va düşen paya bak, bu kişiye bak. Subhanallah. Allah gerçekten do- iman edenlerin dostudur. Susmayın, Allah'a güvenin, dayanın ve onun yolunda mücadeleye girin. Ee, Allah'ın dinini, tertemiz yolu anlatmaya koş, koşun. Gerçekten bu hayırların en büyüğüdür, hayırların en büyüğüdür, hayırların en büyüğüdür. Ee, o zaman size diğer bütün hayır kapıları da üzerinize açması uzak değildir. Kendinizi o kişi olarak görün hep. O uyan, e, Allah'ın izniyle uyandığınız yerde uya, uyandırın.
Korkmayın Allah'tan başkasına. Gerçek devrimcinin ancak ve ancak Allah'a secde eder, başkasına değil. Hamdolsun göklerin ve yerin hakimi Aziz Allah'a İsa Mesih geldi. Haydi Allah'a koşun. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.